İnin ulan aşağı! Alo! Ulan Gökhan! Köfte Necmi! Ulan anam avradım olsun! İnmezseniz yakarım ulan bu mahalleyi! İnin ulan!
Oha! Oğlum bu herifler bizi resmen pert etmeye gelmişler lan. Çok kalabalıklar. Lan Gökhan. Oğlum birinin elinde kasatura var lan.
Tamam, kimse ışığı açmasın, tamam mı? Herkes sessiz olsun. Bağırır bağırır giderler.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Hikmet sessiz ver selamı sessiz.
Kapı kilitli mi lan? Kapı kilitli mi?
Kilitli kilitli.
Bizim dayak yemek bizim fıtratımızda mı var ya? Hı?
Ne dayağı lan? Ne dayağı? Adamlar bizim kapımıza kadar gelecekler. Bize burada artistlik yapacaklar. Ben de böyle perde arkasında saklanacağım ha. Ben gidiyorum kayınço, ben.
Lan nereye gidiyorsun? Necmi sakin ol. Adamlar 10 kişi.
Kayınço azdan az, çoktan çok gider kayınço. This is FİKİRTEPE!
Geç, geç. Köfte.
Köfte. Adamların sistemi çok iyi oğlum. Biri devamlı kenardan küfredip taciz ediyor. Öbürküne mütemadiyen sırtına sırtına vuruyorlar. Ama kafaya hiç dokunmuyorlar.
Ah kardeşim ya. Sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır. Ulan benim kardeşimin canını yakanın ben canını alırım lan!
Gel kardeşim gel, gel şöyle. Keşke gitmeyeydi ya.
Allah'tan ağzıma soktular. Yoksa abdestim bozulacaktı.
Ah benim kardeşim.
Necmi haklı abiciğim. Çok pis kumpas kurmuşlar. Kapıdan çıkar çıkmaz Kızılderililer gibi etrafında dönüp dönüp vurdular. Mihriban'ın gidişi bile bu kadar koymadı ya. Şunu çekemedim. Çekseydim şunu çekseydim.
Eğer o bizden ötüyor misketleri vermezsen seni çok fena döveriz Servet.
Ne ötmesi oğlum? Bileğimin hakkıyla kazandım ben bunları. Sen kazansaydın.
Ver diyoruz lan sana. Ver diyoruz.
Ne oluyor lan burada?
Bıraksana oğlum çocuğu. Yok ya. Bırakmazsak ne olur?
Ne olur? Ha ne olur?
Ya ne olur?
Taş verin. Taş, taş. Taş yok mu? Al, taş.
Dis is FİKİRTEPE!